Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle G T A beşte arkadaşlar Zentorno modifiye edeceğiz. Umarım güzel bir oyun olur. Ee, hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Elimde kırmızı bir e, Zentorno var. Pegasus Zentorno. Hemen şöyle garaja girelim. Abi çok hızlı mı davrandım? Ne, neyse. Evet, acaba bugün nasıl güzel bir e, şey yapabiliriz arkadaşlar. E, modifiye yapabiliriz. Hemen şöyle girelim. Evet, armor. Bu arada arkadaşlar e, tüm levelleri e, bitirdim. E, kendim bitirmedim tabii ki de. E, bunu zaten anlamışsınızdır. E, ben hızlı gittim de e, Engin diyor. Bu neydi abi? E, neyse biz şuradan yapalım direkt. Exhaust hangisini seçelim arkadaşlar? Şöyle bakıyorum. Bu en pahalısıymış ama benim pek hoşuma gitmedi sanki. Şu güzel gibi. Şunu seçelim arkadaşlar. Hood diyor. Ee, bu neydi abi? Hmm. Sanki güzel gibi arkadaşlar. Bunu deneyelim. Ee, korna neymiş abi? Abi kornalara bak. Cidden efsane kornalar var. Biz şuradan e, dünkü gibi bir şeyler seçebilirsek. Abi hangisiydi o? Ee, şunu seçelim biz arkadaşlar. Güzel geldi bana. Light diyor. Ee, headlight. Işıklar tabii ki de xenon e, farları seçeceğim. Neon kits. E, bu neymiş abi? Hmm, doğru. Neonları buradan ayarlıyoruz. Şuradan şunu alalım abi. Neon color diyor. Ee, bu arabanın rengini ne yapsak? Bu arabanın rengi e, kırmızı olsun arkadaşlar. Kırmızıya ne iyi gider abi? Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Ee, kırmızıya e, sanki şu mavi güzel gitti gibi. Black light diyor ama sanki mavi bir ton var. E, plate diyor. Plate neydi abi? He, doğru, plaka. Bunu hep unutuyorum. Şuradan hemen yellow and black. Evet, bunu seçelim. Bu cidden hoşuma gitti. Primary color. Ee, hmm, buradan metaliğe bir bakalım abi. Nasıl bir şeyler var. Şöyle kırmızı yapacağız demiştik ama bugün acaba farklı bir şey mi yapsak? Şöyle e, sanki şu güzel gibi. Bunu seçelim arkadaşlar. Bu hoşuma gitti. E, secondary color demiş. Neyse, buna gerek yok. Bu, bu ne abi? Bunu anlamadım ki ben.
Ha, arabanın şeyleriymiş. Hatları mı deniyor? Ne deniyor artık? Şöyle bir ne renk yapabiliriz arkadaşlar acaba? Ee, bunu da beyaz çok mu cırtlı? Neyse beyaz yapalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ee, cidden merak ettim. Ee, Skype diyor. Bunu neyi seçebiliriz? Şunu seçelim. Güzel oldu. Spoiler. Ee, şu en pahalısına bakmak istiyorum. Nasıl bir şey? Abi cidden çok güzelmiş ya. Şunu seçelim. Ee, transmission diyor. Şunu seçelim arkadaşlar. Turbo. Evet, zaten tek seçeneğimiz var. Onu da seçtik. Ee, Wheels diyor. Yani tekerlekler type. Ee, bunun, bugün ne seçebiliriz arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Şöyle cidden güzel tekerlekler var. Ee, hangisini seçebiliriz abi? Şöyle bugün değişik bir şey yapalım. Ee, şöyle bakıyorum da nasıl bir değişiklik yapabiliriz? Zaten kendi tekerleği bunun güzel aslında ama şu sıralara da bir bakarsak. Abi bu cidden kötüymüş ya. Musical ne abi? O nedir bu ne? Neyse. Tuner neymiş abi? Şu tuner'a da bir bakalım da. En iyisi biz arkadaşlar Sport'tan bir tane seçelim. Diğerleri bayağı bir kötüymüş. Şöyle hangisini seçebiliriz? Hmm. Sanki az önce baktım. Sanki, sanki güzel oldu gibi arkadaşlar. Bunu seçelim. Ee, bunun rengi ne olsun? Kırmızıya neye gider abi? Beyaz gitsin. Beyaz sanki güzel gibi geldi. Ee, camlar. Şu neymiş? Ee, şöyle cidden şu güzel geldi bana. Şunu seçelim. Ee, evet. Bu kadar galiba. Aynen hepsini seçtik. Tamamdır. Abi cidden efsane bir arabamız oldu ya. Şuna baksanıza arkadaşlar. Cidden yani ben bu arabayı, abi çok güzel bir araba oldu ya. Şuna baksanıza arkadaşlar, cidden ben bunu her yerde kullanırım yani. Abi cidden yani arabamız bayağı bir efsane oldu. Bu arada arada bir drop mu ne oluyor? Drop sorunu var. Neyse. Şöyle biraz dolaşalım abi. Şu şeye baksanıza ya. Şu asalete bakın arkadaşlar. Cidden yani güzel bir araba oldu. Abi arabamız cidden yakıyor. Neyse arkadaşlar, eee, videoyu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.